Memed'e son mektubumdur. Bir yandan cellatlar girdi araya, bir yandan oyun etti bana bu mendebur yürek. Nasip olmayacak Mehmet'im, yavrum, seni bir daha görmek. Biliyorum, buğday başağı gibi delikanlı olacaksın. Ben de öyleydim gençliğimde, kumral, ince, uzun. Gözlerin ananınkiler gibi kocaman. Bazen de bir parça, bir tuhaf mahzun. Alnın alabildiğine aydınlık. Herhalde sesin de olacak. Berbattı benimkisi. Türküler döktüreceksin yanık mı yanık. Konuşmasını da bileceksin. Ben de becerirdim o işi, sinirlenmediğim zamanlar. Bal damlayacak dilinden. Vay Mehmet, kızların çekeceği var senin elinden. Müşküldür babasız büyütmek erkek evladı. Ananı üzme oğlum. Ben güldürmedim yüzünü, sen güldür. Anan ipek gibi kuvvetli, ipek gibi yumuşak. Anan nineliğinde bile güzel olacak. Onu ilk gördüğüm günkü gibi boğaz içinde, on yedisinde, ay ışığı, gün ışığı, can eriği, dünya güzeli. Anan, ayrıldık bir sabah buluşmak üzere, buluşamadık. Anan, anaların en iyisi, en akıllısı. Yüz yıl yaşar inşallah. Ölmekten oğlum korkmuyorum. Ama ne de olsa iş arasında bazen irkilip ansızın yahut yalnızlığında uyku öncesinin günleri saymak biraz zor. Dünyaya doymak olmuyor Mehmet, doymak olmuyor. Dünyada kiracı gibi değil, yazdığına gelmiş gibi değil, yaşa dünyada babanın eviymiş gibi. Tohuma, toprağa, denize inan, insana hepsinden önce. Bulutu, makinayı, kitabı sev, insanı hepsinden önce. Kuruyan dalın, sönen yıldızın, sakat hayvanın, duy kederini. Ama hepsinden önce de insanın.
Sevindirsin seni cümlesi nimetlerin, sevindirsin seni karanlık ve aydınlık, sevindirsin seni dört mevsim. Ama hepsinden önce insan sevindirsin seni. Mehmet, memleketler içinde bir şirin memlekettir Türkiye, bizim memleket. İnsanı da su katılmamışı, çalışkandır, ağırbaşlı, yiğittir. Ama dehşetli fakir. Çekmiş çekiyor millet. Lakin güzel gelecek sonu. Sen bizim orada halkınla beraber halkın iktidarını kuracaksın. Gözle görecek, elle tutacaksın onu. Mehmet, ben dilimden, türkülerimden, tuzumdan, ekmeğimden uzakta, anana hasret, sana hasret, yoldaşlarıma, halkıma hasret öleceğim. Ama sürgünde değil, gurbet ellerde değil, öleceğim rüyalarımın memleketinde, beyaz şehrinde en güzel günlerimin. Mehmet, yavrum, seni Türkiye halkına emanet ediyorum. Gidiyorum, içim rahat. Sende daha bir hayli zaman halkımla ölümsüz devam edecek. Bende tükenen hayat. Nazım Hikmet, Moskova, bin dokuz yüz elli beş.